Evet, çok kıymetli mantar sever dostlar. Bugün gerçekten çok erken bir saatte kalktım. E, mantara gidecek olan arkadaşlar da e, ne kadar erken kalkarsa o kadar e, iyi oluyor bu işte. Çünkü her seferinde gezdiğimiz noktalarda benden önce kesilmiş olarak görüyorum. Şimdi bakalım, bugün erkenden kalktım. Geçen haftalarda çok mantar olmadığını söylemiştik. Şimdi hep birlikte tarlalara giriyorum. E, ilerleyen zamanlarda videoları çekmeye başlayacağım. Şu anda daha henüz herhangi bir mantar görmedim. Az sonra kesmeye başlarım diye ümit ediyorum. Herkese e, rastgele diyelim. Evet, epeydir yürüyorum. E, geçen hafta gelmiştim en son. Yeni mantar çıkmamışa benziyor ama bu çıkmış gibi geliyor bana. Keseyim bakalım. Evet, yeni mantarlar yok. Yani şu anki izlenimlerim bu hafta mantar çıkmamış. Demek ki ısıyı bulamadı. Isıyı bulamayınca mantar da çıkmıyor dostlar. Şu anki izlenimim o. Bakalım biraz daha keseyim. Ona göre tekrar haber vereceğim. Bu kulacık işi gerçekten sabır işi. Az çıktı. Az önce söylemiştim yeni mantar çıkmıyor diye. Bu da yeni bir mantar belli. Şöyle bir kaldıralım bakalım. Şu şekilde. Çok kıymetli olduğu için ta dibinden kesiyorum artık. Evet, tek tük. Birkaç tane birkaç tane. Böyle istediğimiz miktarda şu anda mantar yok. Geldiğimiz zaman şu ana kadar videoda olmayan üç dört tane mantar kestim. Şu şekilde mantarlar. Bakalım bu şekilde aramaya devam edeceğiz. Önümüze her an çıkabilir yine. Evet, bakalım. Evet dostlar, maalesef sabah çok erken kalkmamıza rağmen erkenden sahalara indik ama ya az önce yağmur da yağdı bu arada. Üzerimi değiştirmek zorunda kaldım. Epey ıslandım. E, bunca aramaya rağmen mantar yok. Birkaç tanesini çektim. Çekmediklerim de var. Yine e, dört beş tane de kesmişimdir. E, fakat iki bin yirmi dört yılı bizim için gerçekten verimli geçmedi. E, şu ana kadar e, istediğimiz verimi alamadık. Bu saatten sonra da alacağımızı da çok düşünmüyorum. E, Kasım ayının son günü bugün. Artık e, yarın bir Aralık'a gireceğiz. Yapacak bir şey yok. E, bu sene bu kadar diyeceğiz. Bugün erkenden kalktık. Şimdi yelkenleri açacağız. Bakalım bizi gemi nereye götürecek? Nereye gidersek e, tekrar görüşürüz belki. Eyvallah dostlar. Hoşça kalın.